Köy evlerine, müstakil evlere bakacağımız yeni bir yayına daha hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Konut satışlarındaki son aylardaki durgunluktan dolayı fiyatlarda biraz durgunluk, biraz geri çekilme söz konusu. Umarım tabii bu geri çekilme devam eder ve gayrimenkuller, evler daha erişilebilir hale gelmeye başlar. Bugün yayında yine pek çok yöreden muadillerine göre fiyat performans olarak daha başarılı görünen ilanları sizlerle paylaşacağım. Yayın esnasındaysa her zaman olduğu gibi yine sizin değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyor olacağım. İlanlara başlamadan önce ise videoların devamı için hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı ve yayını beğenmenizi rica ederim. Bugün ilk ilanımız İzmir'den olacak. İzmir Bergama Muratlar Mahallesi'nden 375 bin liraya satışa çıkartılmış bir köy evi. Bu ilan daha önce de verilmiş bir ilandı. Devamlı izleyicilerim hatırlayacaklardır. Aylar olmuştur ilk kez ilana çıkıldığı tarihin üzerinden ve ev 25 Mart 2024 tarihinde yeniden ilana çıkılmış. Bir süredir satılamamış olması da belki pazarlıkta biraz elinizi güçlendirebilir. Fotoğraflarına bakalım. Dışarıdan, sokağından görüntüsü yapının bu şekilde. Mevkinin yeşil olduğunu görüyoruz. Zaten biliyorsunuz özellikle daha çok yeşil doğaya sahip yerlerden evleri bulmaya çalışıyorum sizler için. Evde tabii ki fiyatından da anlaşılacağı gibi bir tadilat ihtiyacı, masraf ihtiyacı söz konusu odalarda. İki oda bir mutfak denmiş bu arada. Alırım, ilgilenirim, zamanla tadilatını gerçekleştiririm diyenler belki değerlendirebilirler. İzmir Bergama Muratlar Mahallesi'nden 2+1 bir köy evi. Yapının girişinden bir görüntü bu da. Evet, fotoğrafları böyle bir kez daha dışarıdan fotoğrafını son kez görmüş olalım ve detaylarına bakmaya devam edelim. 375 bin lira satış fiyatı, ilan tarihi 25 Mart 2024, brüt metrekaresi 166 metrekareymiş arsa alanıyla beraber ve 2+1 oda sayısı, bina yaşı 31 ve üzeri, ısıtma sobayla sağlanıyormuş. Emlak ofisinden verilen bir ilan. Hızlıca açıklama kısmına göz atıyorum. Elektrik ve suyu mevcuttur denmiş. Köy evimizde 2 oda ve yeni yapılmış bir mutfak vardır. Bahçe alanı 30 metrekare civarındaymış. Bergama merkeze 40 dakika mesafede bulunduğu da belirtilmiş. Hemen biz de harita üzerinden konumuna bakalım. İzmir Bergama Muratlar Mahallesi neredeymiş? Ve buranın imkanlarını da görmüş olalım.
Harita üzerinde lokasyonu böyle. Bergama İzmir'in kuzey çıkışında yer alan bir yer. Biraz daha yaklaşıyorum Muratlar Mahallesi'ne. Evin olduğu yere en yakın sağlık birimi 6,5 kilometre mesafede görünüyor haritaya göre. Yaklaşık 4 kilometre mesafede ilkokul, 6,5 kilometre mesafede ortaokul görünüyor. Denize mesafeye de bakacak olursak Dikili civarına 52 kilometre mesafede. Son olarak emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda %66 oranında artış göstermiş. Sizce fiyat performans olarak başarılı mı? Siz de görüşlerinizi videonun altına yazın lütfen. 375 bin liraya İzmir Bergama'dan bakıma, tadilata muhtaç bir köy evi. İlan emlak ofisinden verilmiş. İlgilenenler için ilan sahibinin telefon numarası 0543 827 61 85. Ayrıca ilgilenenler için ilanın linki videonun altında açıklama kısmında olacak. Şimdi Manisa'ya gidiyoruz. Manisa Kırkağaç Karaali Mahallesi'nden 525 bin liraya satışa çıkartılmış bir müstakil ev. 257 metrekare alan içinde yer alan 2+1 bir yapı. Yapının mutfağından bir fotoğraf bu da. Çok fazla görsele yer vermemişler ilanda. Girişinden bir görüntü. Dar uzun bir salonu var görüldüğü kadarıyla. Evin odalarında tadilatlık ciddi bir durum yok gibi görünüyor paylaştıkları görsellere göre. Detaylarına bakmaya devam edelim. Fotoğrafları böyleydi. İlan tarihi 22 Mart 2024. 525 bin lira satış fiyatı, 257 metrekare alan içinde 2+1 bir yapı. Isıtma sobayla sağlanıyormuş. İçinde kiracı varmış bu arada. Emlak ofisinden verilen bir ilan. Açıklama kısmında Manisa ili Kırkağaç ilçesinde 3 kata imarlı, merkeze yürüme mesafesinde, alt sokağında doğalgaz olan, üniversiteye yürüme mesafesinde, tapuda müstakil ev olarak geçen evimiz satılıktır denmiş. Biz de konumuna bakalım. Manisa Kırkağaç Karaali Mahallesi neredeymiş? Kırkağaç merkeze yakın olduğunu görüyoruz harita üzerinde. Dolayısıyla imkanlar bakımından zengin bir yerdir. Çevrede birçok sağlık birimi mevcut. Yine eğitim kurumları da aynı şekilde. Kırkağaç merkeze 600 metre bir mesafe var. Buradan denize mesafeye de baktığımızda Dikili'ye 67 kilometre mesafede görünüyor. 525 bin lira satış fiyatı Manisa Kırkağaç Karaali Mahallesi'nden bahçeli bir müstakil ev. Emlak ofisinden verilen bir ilan. İlgilenenler için ilan sahibinin telefon numarası 0507 260 21 76.
Şimdi Aydın Nazilli'deyiz. Nazilli Beyerli Mahallesi'nden 700 metrekare alan içinde bir müstakil ev ilanıyla yayına devam ediyoruz. Fiyatı 810 bin lira. Fotoğraflarına birlikte bakalım. 700 metrekare alan içinde 1+1 bir yapı. Evin dışarıdan görüntüsü böyle. Bu da özellikle büyük arsa alanıyla öne çıkan bir ilan. Yapıda tabii bazı bakım tadilat ihtiyaçları söz konusu gibi. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü web sitesinde kargir ev ve avlu olarak kayıtlıymış. Ayrıca iki tapu olarak satışa çıkartılmış. Kargir ev ve avlusu 396 metrekare olarak görünürken yanındaki arsayla beraber 700 metrekareye çıkıyormuş. Tapuların fotoğraflarını da paylaşmışlar. Biri 396 metrekare, diğeri de 305 metrekare alana sahip ve her iki tapuda da nitelik kargir ev ve avlu olarak görünüyor. Evle alakalı paylaşılan görseller böyle, bu kadar. Bir kez daha üzerinden geçiyorum. Tabii keşke biraz daha net fotoğraflar paylaşsalardı yapıyla alakalı. Detaylarına bakmaya devam edelim. 810 bin lira satış fiyatı, ilan tarihi 24 Mart 2024. Bina yaşı ilana 5 ila 10 arası olarak girilmiş. Emlak ofisinden verilen bir ilan. Elektrik ve suyu var denmiş bu arada. Yerimiz iki tapudan oluşuyor. Biz de bakalım Aydın Nazilli Beyerli Mahallesi neredeymiş? Mevkinin imkanlarını da görmüş olalım. Harita üzerinde konumu böyle. Nazilli'nin biraz güneyinde kaldığını görüyoruz. Evin olduğu yere en yakın sağlık birimi yaklaşık 1.4 kilometre mesafede. Yine yaklaşık 4 kilometre mesafede hem ilkokul hem de ortaokul bulunuyormuş. Nazilli merkeze yaklaşık 17 kilometre mesafesi bulunuyor. Ve denize mesafeye bakacak olursak Kuşadası Güzelçamlı civarlarına 100 kilometre mesafede görünüyor. Emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda %72 oranında artış göstermiş. Aydın Nazilli'den 700 metrekare arsa içinde bir müstakil ev 810 bin lira satış fiyatı. İlgilenenler için ilan sahibinin telefon numarası 0532 598 41 36. Şimdi Isparta'dayız. Isparta Şarki Karaağaç Başdeğirmen köyünden 930 bin liraya satışa çıkartılmış 1000 metrekare alan içinde 3+3 bir yapı. Fotoğraflarına hemen beraber bakalım. Sahibinden bu arada satışa çıkartılmış. Dışarıdan görüntüsü yapının bu şekilde.
Bir dönümlük arsa içinde bir müstakil ev. Bu da bahçe alanından, arsa alanından bir görüntü. Yine oldukça büyük arsa alanıyla öne çıkan bir ilan bu da. Isparta'dan. Mevkiyi bilen izleyicilerim varsa videonun altına yazabilirler. Hep birlikte bilgileniriz. Isparta Şarki Karaağaç nasıl bir yerdir? Evin içinden görsellere geçtik. Paylaştıkları odaların fotoğraflarına göre herhangi bir masraflık bir durum yok gibi görünüyor. Tabi detaylı olarak her odanın fotoğrafına yer vermemişler. O yüzden diğerlerini bilemiyoruz. Bu da mutfağından bir görüntü. Evet, görseller böyle. Isparta Şarki Karaağaç Başdeğirmen köyünden 930 bin liraya satışa çıkartılmış bir dönümlük arsa içinde 3+3 bir müstakil ev, sahibinden verilen bir ilan. Bina yaşı 26 ile 30 arası olarak girilmiş ilana, kat sayısı 2, ısıtma sobayla sağlanıyormuş. Kullanım durumu boş denmiş, sahibinden verilen bir ilan. Hızlıca açıklama kısmına bakıyorum. Müstakil ev dışında ahır ve samanlık da varmış. 2 oda bir salon yukarıda, 2 oda bir salon da aşağıda bulunuyormuş. Araba garajı, tandır evi mevcuttur. Oksijen deposu Kızıldağ Milli Parkı'na 10 kilometre mesafede denmiş açıklama kısmında. Hemen harita üzerinden konumuna bakalım. Isparta Başdeğirmen Köyü neredeymiş, konumunu görelim. Isparta'nın biraz kuzeydoğusunda kaldığını görüyoruz haritada. Evin olduğu yere en yakın sağlık birimi 2,4 kilometre mesafede görünüyor. Şarki Karaağaç Devlet Hastanesi 6 kilometre civarında ve 2,8 kilometre mesafede de hem ilkokul hem de ortaokul mevcut. Isparta merkeze 87 kilometre mesafede görünüyor. Antalya merkeze mesafesi de 150 kilometre civarında. Ve son olarak emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evlerin fiyatları son bir yılda %62 oranında artış göstermiş. 1000 metrekare alan içinde bir müstakil ev 930 bin lira satış fiyatı, sahibinden verilen bir ilan. İlgilenenler için ilan sahibinin telefon numarası 0538 350 40 28. Oldukça güzel bir coğrafyadan, güzel yeşil bir mevkiden müstakil ev ilanıyla yayına devam ediyoruz. Düzce Gölyaka Taşlık Köyü'nden 1.750.000 liraya satışa çıkartılmış bir müstakil ev.
Bir dönümlük arsa içinde 4+1 bir yapı. Oldukça güzel bir kare yakalamışlar. Yemyeşil bir doğa içinde. Evin dışarıdan görüntüsü böyle. Yola cepheli olduğunu görüyoruz. Önünden asfalt bir yol geçiyor. Yapının içinden görsellere geçtik. Bazı bakım ihtiyaçları söz konusu olduğunu görüyoruz. Tabii bu ilanda özellikle güzel doğasıyla ve geniş arsa alanıyla öne çıkan bir ilan. Bu da farklı bir açıdan görüntüsü önünden geçen yolun. Evet, görselleri böyleydi. Oldukça iç açıcı görünen bir mevkide Düzce Gölyaka Taşlık Köyü 1.750.000 lira satış fiyatı. Evin ilan tarihi 23 Mart 2024. 1000 metrekare arsa içinde 4+1 bir yapı. Bina yaşı 26 ile 30 arası olarak girilmiş ilana. Isıtma soba denmiş, kullanım durumu boş, eşyasız olarak satışa çıkartılmış. Emlak ofisinden verilen bir ilanmış, takasa uygun denmiş. Evin metrekaresinin 120 metrekare olduğu belirtilmiş. Gölyaka merkeze 1 kilometre yürüme mesafesinde köy yerleşik alanda elektrik su mevcut denmiş. Tadilat yapılıp oturulabilir duruma getirilebilir. Bahçe içinde çeşitli meyve ağaçları mevcut. Köy camisi karşısında gibi bilgilere yer verilmiş. Düzce Gölyaka Taşlık Köyü'ne gidelim. Bakalım harita üzerinde konumu neredeymiş? Evet, harita üzerinde konumunu gördük. Evin olduğu yere 2.3 kilometre mesafede Gölyaka Devlet Hastanesi bulunuyormuş. Ve çevrede yine birçok eğitim kurumu mevcut. Yaklaşık 1,5 kilometre mesafeden başlıyor. Evin denize mesafesi de yaklaşık 45 kilometre civarında görünüyor haritaya göre. Düzce Gölyaka Taşlık Köyü'nden bir dönümlük arsa içinde yeşil bir doğaya sahip bir yerde 4+1 bir müstakil ev. Bu mevkilerden bir yer düşünenler belki değerlendirebilirler. Emlak ofisinden verilen bir ilan demiştim. İlgilenenler için ilan sahibinin telefon numarası 0535 279 28 60.
Temennimiz fiyatların biraz daha düşmesi yönünde. Enflasyonun hızlı artışıyla beraber biliyorsunuz ev fiyatlarında hızlı bir şekilde aşırı bir yükseliş meydana gelmişti. Ama son aylarda ev satışlarındaki yavaşlıktan dolayı fiyatlardaki artış yavaşladı ve durma noktasına geldi diyebiliriz son zamanlarda. Umarım ülke ekonomisi daha iyi bir hale gelir, gelirler artar, uygun kredilere ulaşma imkanı da ortaya çıkar ve sizler de hayallerinizdeki yerlere kavuşabilirsiniz. Temennim bu yönde. Bugün de sizin için seçmiş olduğum ilanlar böyleydi. Videonun altına yine evlerle alakalı, fiyatlarla alakalı görüşlerinizi, yorumlarınızı bekliyor olacağım. Umarım bir gün hayalinizdeki yere kavuşursunuz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.